Sevgili Güven Emlak takipçileri, bugün Manyas Haydar Köyü'ndeyiz. 965 metrekare boş arsamızı tanıtacağız. Yani köyün tam ortasında kalıyor. Şöyle paket taşla döşeli zaten. Girişi buradan. Girişi buradan. Şöyle yolunda aşağı iniş de var. Şöyle başlıyor arsa. Buradan itibaren başlıyor. Kama bir şekilde aşağı doğru gidiyor. 965 metrekare. İçinde yani dut ağacı, diğeri de ceviz muhtemelen. Ceviz ağacı mevcut. Boş bir arsa. Boş arsa olarak ilanda. Manyas'a yaklaşık 4 kilometre mesafede Haydar Köyü. Diğer bina, gözüken bina arsaya dahil değil. Bunu da belirtelim. Yani çok tanıtacak bir şey yok zaten. Manzarayı göstereyim şöyle. Önü kapanma şansı yok. Mükemmel bir manzarası var. Ova komple ayaklarınızın altında. Sürekli de eser burası. Sizi drone görüntüleri baş başa bırakıyoruz. İyi günler diliyoruz.